Hocam peki ilerlemiş varis hastalığında, tedavi edilmemiş varis hastalarında neden ayak bileğinde yara oluşur?
Evet, bu bizim için işte en ağır tablolardan biri. Pıhtının yanında ayak bileği yarası dedik.
Evet.
Yani hiçbir şey yokken ayak bileğinde sertleşme, renk değişikliği, şiddetli kaşıntılar ile başlayan bir tablo, ardından yara açılması oluyor.
Evet.
Yani bu tabii sosyal açıdan çok sıkıntılı bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Ayak bileğinizde yara var.
Ay evet, çok kötü.
Yani ayakkabı giyemezsin, çizme giyemezsin, bir kısa bir şort giyemezsin.
Kesinlikle.
Çok e, sıkıntılı bir tablo. E, nedeni şu, ayak bileği e, çünkü en yüksek basınca e, maruz kalan bölge. E, ayrıca en çok travmaya da maruz kalan bölge.
Hı hı.
E, ayak bileğinde cilt var, kemik var, bir de kas tendonları var. Yani herhangi bir yağ doku yok. O yüzden travmaya da açık bir bölge olduğu için e, en sık yüksek basınca maruz kalan ayak bileği bölgesinde yaralarla karşılaşıyoruz.
Peki diyabetik ayak nedir?
Şimdi diyabetik ayak da çok önemli bir mevzu. Diyabet şeker hastalığı çok sinsi bir hastalık. Yani Allah korusun kanser gibi kötü bir durum. Bütün vücuttaki dokuları, organları etkileyen bir tablo. Şimdi diyabetik ayakta, diyabetik ayak atar damarları ilgilendiren bir mevzu. Eğer kişide yüksek tansiyon da varsa bacak damarlarında tıkanmalar, plaklar ve tıkanmalar meydana geliyor. Dolayısıyla bacakta kanlanma azlığına bağlı özellikle uç noktalarda, parmak uçlarında veya topukta yaralar, gangrenler başlayabiliyor.
Hı hı.
Tabii şeker hastalığı sadece atar damarları tutan değil, nörolojik sistemi de tutan bir hastalık. Nöropati de yapıyor. Yani kişi hissizleşiyor. Zaten damar tık tıkanıklığında ağrı, hissizlik ve nabızsızlık vardır. Dolayısıyla da doku beslenemeyince çürümeye başlıyor, gangren oluşuyor.
Evet.
E, nöropati de eklendiğinde hiçbir şey hissetmiyorsun. Ayağını bir yere çarpsan bile hissetmiyorsun ve bir anda yara açılıyor.
Ay.
Mesela bütün hikaye küçük bir tırnak batmasıyla başlıyor. Veya kişi ayağını kalorifere dayıyor, hissetmiyor, yanıyor.
Ay çok
E, ondan sonra da açık yara, iyileşmeyen yaralar meydana geliyor.
Evet.
Yani bütün hikaye böyle başlıyor. O yüzden şeker çok, e, diyabet, şeker hastalığı, şeker oranı çok sıkı şekilde takip edip işin ehli tarafından takip edilip kontrol altına alınması şart.